Merhaba sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir hafta on yedi Haziran ve yirmi üç Haziran arası burçlarımızı neler bekliyor ve orada biliyorsunuz artık yılın neredeyse ilk altı ayını devirmek üzereyiz. Evet sevgili oğlaklar diyelim mi? Yükselen burcu, ay burcu ve kendi oğlak olanlar. Evet, oğlakların her zaman söylediğimiz klişe bir cümle, ketum tavırları, ne istediğini bilmeleri, güven veren tavırları, aslında kendi içinde herkese güvenmemeleri, kendi içselliklerini çok iyi kendisiyle hesaplaşmaları, ser verip sır vermemeleri, bütün bunlar çok güzel şeyler. Oğlakları oğlak yapan Satürnyen tarafları. Şimdi Satürn balıkta olduğu için ve aynı zamanda Neptün'le birlikte hareket ettiği için artık ilişkilerini testten geçire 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 oğlaklar iyice piştiler. Artık hiçbir insan hakkında karar vermeden önce ne olduğunu, ne yapmak istediğini birazcık böyle irdeleyerek gidiyorlar. Ve tabii ki ilginç bir şekilde bu hafta pazartesiden sonra salıdan itibaren karşıt evleri Yengeç'e Merkür, Venüs geçiyor. Perşembe günü de Güneş geçiyor. Haftanın tam ortasında Oğlak'ta cümbüş var. Cumartesi günü de Dolunay sizde doğuyor sevgili Oğlaklar. Duygusal ilişkiler, iş ilişkileri, sosyal ilişkiler, iş yaptıkları insanlar, onlarla yaptıkları projeler, bunlar o kadar fazla gündem kazanacak ki sevgili Oğlaklar siz bile bu haftadaki bu yoğunluğun nasıl olduğunu anlayamayacaksınız. Ve tabii ki aşk evinizde bir Mars var. Girdiğiniz yerlerde, bulunduğunuz alanlarda, her alanlarda coşkulu bir şekilde hareket ediyorsunuz. Enerjinizin kimse tarafından bölünmesine izin vermiyorsunuz. Enerjiniz muhteşem gidiyor sevgili arkadaşlar. Evet, Oğlakların Satürnyen tarafları Mars'la birlikte öyle güzel bir açı teşkil ediyor ki çevresindeki insanlarla iletişiminiz güzel. Sosyal ilişkilerinizde hareketliliğiniz çok güzel. Çevrenizdeki insanlardan alkış alıyorsunuz ve bir anda cumartesiden sonra karşıt ilişkileriniz muhteşem bir yüksek enerji içine giriyor. Bu demektir ki bir sürü işleriniz önem kazanacak, projeleriniz gündeme gelecek, insanlar size alkış tutacaklar, kıskanacaklar, sevgi dolu karşılaşmalar, gittiğiniz alanda karşılaşma, görüşmeler. Evet, bu arada duygusal taraflarınız, annenizle olan, kız kardeşinizle olan ilişkileriniz, kız arkadaşlarınızla olan e, bayan figürleriyle ilgili konular gündeme gelecek. Biraz ilişkilerinizde duygusal davranacaksınız. Cumartesiden sonra birazcık böyle o duygu gözyaşları gözlerinizin pınarlarında gözükebilir. Çünkü anılar çok daha değerli olacak sizin için. Evet, anılar diyelim, ortak ilişkiler diyelim, kıskançlıklar diyelim, yeni iş imzaları diyelim ve haftayı böyle kapatalım. Evet sevgili oğlaklar, sizi seviyoruz. İyi ki varsınız. Haftaya görüşelim.